Kişi yaralandı. Jeoloji mühendislerinden kentsel dönüşüm uyarısı. Projeler hazırlanırken fay hatlarının dikkate alınmasını istiyor uzmanlar ve kentsel dönüşümün binadan değil zeminden başlaması gerektiği görüşünü dile getiriyor.
İzmir ve çevresi deprem riskinin yüksek olduğu bölgelerden biri. Geçmişte iki büyük deprem yaşayan İzmir, 12 fay hattının üzerine kurulu. Bu faylardan ikisi etkin. Olası bir depremden en çok etkilenecek bölgeler kıyılar. Zararı önlemenin yolu yerleşim alanlarını güvenli hale getirmekten geçiyor. İzmir'in depremselliği ve kentsel dönüşüm konulu toplantıda risk durumunun belirtildiği yerleşime uygunluk haritaları hazırlanması önerildi.
Eğer siz bir fay zonu üzerinde yapılaşma yapmaya kalkıyorsanız burada öncelikle fay zonu tespit etmeniz gerekiyor. Daha sonra bu fay zonundan her iki tarafından 15 metrelik bir emniyetli uzaklık belirlemeniz gerekiyor.
Uzmanlara göre ilçe bazında hazırlanacak imar planlarında fay hatları mutlaka yer almalı.